Bugün Minecraft ama golem görürsem video biter. Evet, şimdi başladık. Köyde doğduk. İnşallah golem karşımıza çıkmaz. Şöyle şuralara hemen bakacağım. İnşallah demirci buluruz. Dediğim iki tane demirci. Ben şu an hiç golemi görmedim arkadaşlar. İnşallah içinden demir çıkar ya. Ve kazan. Kaç tane demir çıkmış hemen kontrol edelim. 5 tane demir. 5 elmas arkadaşlar. 5 tane demir. Arkadaşlar neler neler çıktı görüyor musunuz? Evet arkadaşlar.